Evet Oktar Hocam. Yayın sonrası arabada kopuyoruz.
Allah'a şükür, Allah gün içinde defalarca tebliğ imkanı veriyor. Çok şükretmek gerekiyor tebliğ imkanı için.
Maşallah. İnşallah.
Layık olmak gerekiyor. Çok şükür. Allah layık olmamızı istiyor.
İnşallah.
İnşallah, çünkü mümin toplumunda mümine bir işle görevlendiriyor tabii ki Allah. Ama layık olmazsa değiştirebileceğini de söylüyor daha iyisiyle.
İnşallah.
O yüzden layık olmak gerekiyor inşallah.
Allah'a şükür.
İnşallah. Tabi Allah'ı anmaktan daha güzel hiçbir şey yok. Allah'ın rızası ve hoşnutluğu her şeyin üstünde inşallah. Çok kısa bir hayat. Dünya hayatını güzel yaşamanın tek yolu da bu, Allah'a iman etmektir inşallah. O zaman Allah güzel bir hayat yaşatacağını vaat ediyor zaten. Bu güzellik de inşallah İslam'ın hakimiyeti olacak. İslam'ın dünya hakimiyeti inşallah.
İnşallah, inşallah.
Çok güzel bir dönem, yani çok yaklaştı inşallah.
İnşallah.
Allah hissettiriyor. 2014'ler, 2015'ler. Hocamız hep yayınlarda Kur'an'daki hakimiyete bakan ayetlerde ki ebced hesaplarına baktığımızda hep 2000'li yıllar, 2020'li yıllar çıkıyor maşallah.
İnşallah.
Maşallah.
O dönem geldi artık. İnşallah Hristiyanların, Musevilerin Müslüman olacağı, İslam'ın dünyaya hakim olacağı bir dönem yaklaştı inşallah.
İnşallah.
İslam Birliği'nin kurulacağı, Hz. Mehdi ve Hz. İsa'yı çok yakında göreceğimiz, birlikte olacağımız dönem geldi inşallah.
İnşallah.
Her insanın şükretmesi gerekiyor bunun için. Allah bu dönemde yaratmış. Şu dönemde yaşayan her insan çok şükretmek gerekiyor. Allah bu dönemde yaratmış hepimizi. Bunun kıymetini bilmek gerekiyor ve ona göre de mücadele etmek gerekiyor inşallah.
İnşallah. Tabii Allah yani bütün ayetleriyle her şey açık. Kur'an'da yazıyor. Bütün delillerini de bize gösteriyor zaten. Yani vicdanlı olup onları görebilmek çok önemli. Ahir zaman alametlerini gösteriyor Allah. Kur'an mucizelerini gösteriyor. İman hakikatlerini gösteriyor. Yani insanın gözünü kapaması vicdanlık olur. Vicdansızlık olur bunlara. Biz de zaten açacağız.
Evet.
Dinde de zaten her şekilde kolaylık var. Hiçbir şekilde bir zorlama yok. Bir sıkıntı yok. Hep neşe var, güzellik var. Allah'ın izniyle Kur'an'a tabi olunca zaten insan sorunsuz oluyor. Hiçbir şekilde bir sorunu kalmıyor inşallah.
İnşallah.
İnşallah kardeşim. O zaman müziği
O zaman bir müziği kökleyelim.
Geçtiğimiz haftalarda sonuçlar açıklanan Dünya DJ sıralamasında bir kez daha ilk yüzde, hatta yanlış